I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel you, baby, come on, oh, come on. Let's get it on. Oh, baby, let's get it on. Let's stop, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. There's nothing wrong with me loving you. Oh, yeah. And giving yourself to me, gonna be wrong if your love is true. Oh yeah, oh yeah. Let's get it on now. You know, yeah. Let's get it on now. You know, forget about. Come on, baby, yeah. Let me groove you, let me groove, let me love down, down. Oh yeah. Mm-hmm. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. There's so be nothing much. Yeah, let's get it on now.
Aslında çok iyi performanstı biliyor musunuz? Çok iyi performanstı aslında. Yani şöyle söyleyeyim sana, hani rock söylemeye giren arkadaşların içerisinde prozodi olarak, o aksan olarak en tam olanlardan birisidir yani söyleyeyim. Ah be ya. Bu MSG'nin şarkısı mıydı? Lets Get It On?
Marvin Gaye.
Marvin, ay doğru. MSG coverlamış bir konserde, öyle hatırlıyorum.
Evet, evet.
Çok güzel bir şarkı. Bir de çok güzel söyledin, öyle söyleyeyim sana. Ne yapacağız Acun?
Şöyle yapalım. Çok beğendiyseniz arkadaşlar önümüzdeki sene seni ilk haftalara çağıralım biz, tamam mı?
Erken gel, erken. Çok ciddi söylüyorum, böyle
Çünkü
Tabii ki, nasıl isterseniz.
rock söyleyenlerin içerisinde bu çok katır şey, takır takır söyledin. Katır nereden çıktı? Yani hiç böyle tam böyle anlamıyla söyledin. Tavrını verdin. Teşekkür ederiz. Seneye gel ama lütfen.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Çok iyiydi.
Çok sağ olun.
Let's get it on. Oh, baby. Let's get it on. Let's stop, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. There's nothing I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel you, baby, come on, oh, come on. Now you know, forget about. Come on, baby, yeah. Let me groove you, let me groove, let me love down, down, oh yeah. Mm-hmm. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. There's so be nothing much, yeah. Let's get rules with me, loving you, oh yeah. And giving yourself to me, gonna be wrong if your love is true, oh yeah, oh yeah. Let's get it on now, you know, yeah. Let's get it on, get it on now.
Aslında çok iyi performanstı, biliyor musunuz? Çok iyi performanstı aslında. Yani şöyle söyleyeyim sana, hani rock söylemeye giren arkadaşların içerisinde prozodi olarak, o aksan olarak en tam olanlardan birisidir.